Evet sevgili seyirciler, bugün İstanbul'un nadide ilçelerinden olan Silivri'deyiz. Silivri'de DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ndeyiz. Abdullah Bey, bize arsalarınız hakkında kısa bir ön bilgi verebilir misiniz acaba?
Tabii ki, tabii ki. Ne diyoruz? Ne altın, ne dolar, ne borsa. Edirne'den Kars'a tek yatırım arsa diyoruz. Geleceğinizi düşünün, çocuklarınızı düşünün, sizin de bir dikili ağacınız olsun. Bu iş bizim işimiz. Altını çizerek söylüyorum. Bu iş DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nin işidir. Bu iş bizim işimiz. Altını çizerek söylüyorum. Biz bu işe Küçükçekmece Kayabaşı köyünde başladık. 1990 yılında.
Daha sonra Silivri'ye doğru uzandı.
15 yıl biz Küçükçekmece Kayaşehir yani. Kayaşehir bittikten sonra biz Silivri'ye geldik. 21 yıldan beri Silivri bölgesindeyiz. Silivri'yi bitirdik. Ne yaptık? Trakya'ya açıldık. Bugün tüm Trakya'da DEMİRKIRAN Arsa Ofisi 15 tane şubesiyle halkımıza hizmet vermektedir. Parselasyonlarımızdan tut büyük meblağ, işte 10 dönüm, 20 dönüm, 5 dönüm, istediğin miktarda müşterilerimizin bütçesine göre, isteğine göre DEMİRKIRAN olarak hareket ediyoruz. Bugün en alt tabağdaki müşterimiz de geldiği takdirde 300 metrekare ve orta tabağı işte 2 dönüm, 3 dönüm DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nde yok, yok. Neden diyoruz ne altın, ne dolar, ne borsa, tek yatırım arsa? Çünkü toprağın imalatı yoktur. Her şeyin imalatı var, toprağın imalatı yoktur. Bunu altını çizerek söylüyorum. Ekran başındaki izleyicilerimiz, bizi izleyen izleyicilerimiz gelsinler, yatırımını toprağa yapsınlar. Gelecekte inanın ki Türkiye'nin en zengin insanları onlar olacaktır. Çünkü neden? Toprağın imalatı olmadığı için her zaman için prim yapan toprak.
Peki arsalarınız minimum kaç TL fiyattan başlıyor?
Bugünkü fiyatlarımız, en dip fiyatlarımız piyasa fiyatlarına baktığında DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ndeki fiyatlar 300 metrekare parsellerimiz 180 bin TL. 180 bin TL'nin 100 bin TL'sini nakit alıyoruz. Geri kalan 80 bin TL'sini 10 ay vade farksız taksit yapıyoruz. Yani vatandaşın bütçesine.
Yani ödemede de kolaylık sağlıyorsunuz.
Bu 1990 yılından beri bu var. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nde yarısı peşin, yarısı taksit. Vade farkı yok, faiz yok, banka yok. Taksitini vatandaş elden ödüyor.
Yani aslında bakıldığında DEMİRKIRAN Arsa Ofisi müşteri memnuniyetine çok önem veriyor. Ben bunu gördüm. Doğru mudur Abdullah Bey?
Bravo, bravo. Yani bugün daha alt kademe müşterilerimiz geldiğinde ya işte ben 180 bin TL'ye alamıyorum, gücüm yok.
Ama biz arsa veriyoruz 180 bin TL'ye.
Hayır, daha ucuzu da var. Biz ne yaptık? Kırklareli'yi açtık. Malkara'yı açtık. Yani yok yok. 100 bin TL.
Anladığım kadarıyla da açmaya da devam edeceksiniz Abdullah Bey. Ben o ışığı gördüm sizde.
İzniyle sınıra kadar gideceğiz DEMİRKIRAN Arsa Ofisi. 35 yıldan beri bu sektörde Allah'ın izniyle gidebildiğimiz kadar, Allah bize uzun ömür verdiği kadar gideceğiz. Herkes de arsa sahibi yapacağız. Benim bir sloganım var. Bunu her zaman için ekranlarda söylüyordum. Türkiye'de, Türkiye genelinde hiç kimse arsasız kalmayacak. Herkesin bir dikili ağacı olacaktır. Evet, bu benim sloganım.
Sloganı tekrar alalım Abdullah Bey.
Ne altın, ne dolar, ne borsa. Edirne'den Kars'a tek yatırım arsa diyoruz. Evet.
Abdullah Bey, peki hangi bölgede arsalarınız mevcut?
Bugün bulunduğumuz bölge Silivri Akören bölgesi. Su gördüğünüz arazileri, su evleri, %50'si bu arazilerin DEMİRKIRAN Arsa Ofisi olarak 20 yıldan beri biz satıyoruz. Ve bugün ise Trakya'yı açtık, Lüleburgaz'ı açtık, Saray'ı açtık, Kırklareli'yi açtık, Malkara'yı açtık. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nde yok yok.
Evet, günün sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.